Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on altı Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Şanlıurfa'da afet konutu temel atma ve konut ve dükkan anahtar teslim törenindeki konuşmasında Harran Üniversitesi'ni biz yaptık dedi.
Kardeşlerim, Harran Üniversitesi'ni kim yaptı? Yaparsa, yaparsa, yaparsa bundan sonra da yapacağız.
Peki gerçekten de Harran Üniversitesi AK Parti döneminde mi yapıldı? Harran Üniversitesi'nin resmi internet sayfasında Harran Üniversitesi Rektörlüğü on bir sıfır yedi bin dokuz yüz doksan iki tarihli ve yirmi bir bin iki yüz seksen bir sayılı resmi gazetede yayımlanan sıfır üç sıfır yedi bin dokuz yüz doksan iki tarih ve üç bin sekiz yüz otuz yedi sayılı kanunla kurulmuştur bilgisi yer alıyor. Ayrıca Harran Üniversitesi'nin logosunda da kuruluş yılı olarak bin dokuz yüz doksan iki tarihi bulunuyor. Erdoğan'ın Harran Üniversitesi'ni biz kurduk söylemi gerçeği yansıtmıyor. Milli Savunma Bakanlığı resmi Twitter adresinden on altı Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Gurur, T C G Anadolu çok maksatlı amfibi gemimiz iki adet F on altı uçağının iştirakiyle Marmara Denizi'nde eğitimler icra etti açıklamasıyla T C G Anadolu gemisiyle birlikte uçan F on altı görüntülerinin olduğu bir videoyu paylaştı. Bu video haberler nokta com, T G R T, Haber yedi, Akşam gibi pek çok haber paylaşım sitesi tarafından F on altılar T C G Anadolu gemisinden havalandı diye servis edildi. Peki bu paylaşımlar ne kadar doğru? Gerçekten de F on altılar T C G Anadolu gemisinden mi havalandı? Görüntüye dikkat edildiğinde F on altıların geminin yanından uçtukları görülüyor. Milli Savunma Bakanlığı da paylaşımında F on altıların eşlik ettiğini belirtiyor. Uçakların gemiden iniş ve kalkış yaptıklarına dair hiçbir görüntü mevcut değil. Haber paylaşım sitelerinde yer alan F on altılar T C G Anadolu gemisinden havalandı haberleri gerçeği yansıtmıyor. Haberleri paylaşan sitelerin de haberlerini sildikleri veya değiştirdikleri görülüyor.
Yeni Şafak yazarı Yusuf Kaplan'ın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan Bayraktar'ın yöneticisi olduğu Kadın ve Demokrasi Derneği KADEM için Soros Projesi sözlerine KADEM Başkanı Saliha Okur Gümrükçüoğlu on bir Temmuz iki bin on dokuz tarihinde düzenlediği basın toplantısıyla hiçbir yabancı vakıftan fon almadıklarını ifade ederek iftira olduğunu söyledi.
Arkadaşlar ilk cümle olarak hemen e, hani kesin olarak bu cümleyi ifade edeyim. KADEM hiçbir uluslararası fon, e, vakıftan fon almamıştır. Böyle bir başvuruda da bulunmamıştır. KADEM'i e, öne sürüp sanki KADEM'in böyle bir e, fonu varmış gibi ortaya sürmek, hatta ve hatta e, KADEM'in kaynağını Soros ifadesiyle bir arada zikretmek bir iftiradır.
KADEM kurucu üyesi Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin de KADEM'in gelirlerinin içerisinde hiçbir yabancı sermayenin olmadığını söyledi.
Gelirleri, vakfı da öyledir, gelirleri. Nereden gelir tesis ediyor, nasıl bu, bu o günlere gelmiş? Bunun içerisinde hiçbir yabancı sermaye falan yok. Yok kardeşim. İnsanları bu kelimeleri kullanarak derneklerimizi, vakıflarımızı böyle ne diyelim kodlamaya, kendi kafasında nereye konumlandırıyorsa oraya doğru yaftalamaya hiç kimsenin hakkı yok.
Peki gerçekten de KADEM hiçbir yabancı vakıftan destek almadı mı? KADEM'in Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'den maddi destek almak için yaptığı proje başvuruları resmi sayfalarında yer alıyor. Başvurulan projeler için Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'den KADEM'e üç milyon eurodan fazla fon desteği sağlandığı görülüyor. Akit T V'de KADEM'in yurt dışından aldığı fonları ekranlarına taşıdı.
Bu KADEM'in kendi sayfasından açıkladığı üç yüz bin euro yine alt tarafta var. Ve yine hibe veren kurum e, görüyorsunuz. Violence Against Women diye en sonunu okuyayım. Bütçe dokuz yüz bin dolar. Yani üç milyon euroyu geçen bir rakam var.